Merhabalar. Bugün sizinle öz şefkat nedir bu konu hakkında bahsetmek istiyorum. Öncelikle öz şefkat, kendinize karşı nazik davranmak, kendinize bakmak ve eleştirel iç sesinizin oluşturduğu duygu ve düşüncelerle özdeşleşmeden var olmaktır. Eminim ki çevrenize şefkat gösterme konusuna yabancı değilsiniz. Çevrenizde ailenize ve arkadaşlarınıza karşı şefkatli olmuşsunuzdur. Kendinize şefkat gösterebilmenin en kolay yollarından biri ise içinizdeki çocuğu bulmaktır. Şimdi sizlerle beraber öz şefkat geliştirmek için mini bir egzersiz yapmak istiyorum. Öncelikle kendinize ait bir çocukluk fotoğrafınızı bulun. Daha sonrasında bu fotoğrafa bir süre bakın. Fotoğraftaki çocuğun güvende, değerli, kabul edilmiş ve sevilen, saygıdeğer hissetmesini sağlayabilmek için yapacaklarınızı ya da söyleyeceklerinizi madde madde ya da paragraf şeklinde yazın. Bir çocuk olarak fotoğrafınıza baktığınızda bu size nasıl hissettirdi? Kendinize kalbinizi açabildiniz mi? Kendinize karşı eleştirel olmak daha zor geldi mi? Fotoğraftaki çocuk için ne istediğinizi hatırlamaya ihtiyaç duyduğunuzda fotoğrafa tekrar bakmayı unutmayın. Kendinize yönelik şefkat ve sevgi, bunları başkalarına da sağlamanın, kalıcı ve sevgi dolu ilişkiler kurmanın büyük bir adımıdır. Kendinize şefkatli olmayı unutmayın. Bu konu hakkında uzman desteği almak isterseniz mettapsikoloji.online sayfasında sizlerle beraberim. Sayfa üzerinden randevu oluşturabilirsiniz.